Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile karşınızdayız. 2019 yılında Milli Eğitim Bakanlığı tarafından yapılan bursluluk sınavı sorularını cevaplayacağız. Bu sorular 7. sınıf din kültürü ve ahlak bilgisine ait sorular. Hepimizin bildiği gibi din kültürü ve ahlak bilgisine ait müstakil bir soru başlığı bursluluk sınavında verilmiyor. Bursluluk sınavında din kültürü ve ahlak bilgisi soruları sosyal bilgiler başlığı adı altında veriliyor ve onun son kısmında verilmiş oluyor. Biz o bölümdeki din kültürü ve ahlak bilgisi sorularını alarak cevaplamaya çalışacağız. Şimdi zaman kaybetmeden hemen sorularımıza başlayalım. Arkadaşlar 21. soruyla başlıyoruz hemen. Önce sorumuzda verilen soru kökümüze bir bakalım. Bu ayette meleklerin sıralanmış cümleler var. Özelliklerinden hangisine değinilmiştir? Meleklerin verilen özellikleri üzerinde duracağız arkadaşlar. Şimdi önce verilen metni bir bakalım. Tahrim suresi 6. ayetin meali verilmiş. Allah'ın buyruklarına karşı gelmeyen, bakın Allah'ın buyruklarına karşı gelmeyen ve kendilerine emredileni yerine getiren, emredileni yerine getiren melekler vardır. Arkadaşlar aşağıda seçeneklere bakalım. Bu ayette meleklerin hangi özelliklerine değinilmiştir diyordu. Birinciye bakalım. Asla günah işlememe. Arkadaşlar şimdi aslında şu cümlede asla günah işlememe ile alakalı çok açık bir ifade yok. Ancak Allah'ın buyruklarına karşı gelmeyen ifadesi onların Allah'ın emrinden dışarıya çıkmayan anlamına geleceğini, dolayısıyla günah işlemeyecekleri anlamına da gelmektedir. Bununla birlikte kendilerine emredileni yerine getiren, bakın eğer bu melekler Allah'ın emirlerine hiç karşı gelmiyor ve kendilerine emredileni yerine getiriyorlarsa bunlar günah işlemiyorlar demektir. Dolayısıyla ben bunu çok açık olmasa da görebiliyorum arkadaşlar. İkinci cümlemize bakalım. Nurdan yaratılmış olma. Şu verilen cümlede Tahrim suresi 6. ayetin mealinde nurdan yaratılmakla alakalı bir cümle yok arkadaşlar. Yani Allah'ın buyruklarına karşı gelmeyen ve kendilerine emredilen yerine getiren melekler. Ama burada nurdan yaratılmış olduğundan bahsedilmiyor. Dolayısıyla ben ikinci seçeneği seçmeyeceğim. İkinci cümlem olmayacak. Üçe bakalım. Allah'ın bütün buyruklarına uyma. Evet, Allah'ın buyruklarına karşı gelmeyen arkadaşlar 3 de olacak benim seçeneklerimin içerisinde. Çünkü Allah'ın buyruklarına karşı gelmeyen ifadesinden bütün buyruklarına uyduklarını ben görmüş oluyorum. Yine kendilerine emredilen yerine getirmek için aynı ifade gelmiş oluyor. 4'e bakalım. Yeme, içme ve uyumaya ihtiyaç duymama. Arkadaşlar yeme, içme ve uyuma ile alakalı da ben burada bir bilgi göremiyorum. Dolayısıyla 1 ve 3 olacak. Şimdi burada Bu soruda 3 aslında çok açık ve net ben burada görmüş oluyorum arkadaşlar. Zaten seçeneklere baktığım zaman 3 ya A seçeneğinde var ya B seçeneğinde var. Pardon, A ya da A'da var ya da C'de var. 3'ü görüyorum. Ya 3 ile beraber ya 1 olacak ya 2 olacak. 2 olması mümkün olmayacağından dolayı da biz hani böyle bir yönde yoldan da çok emin olamazsak acaba var mı yok mu tarzında düşünen arkadaşlarımız varsa eğer buradan da ben gidebilirim. 3 kesin. 3 yukarıda kesinlikle var. 3'ü ben görüyorum arkadaşlar. 3 var kesin. Dolayısıyla burada 1 mi var 2 mi var diye düşündüğümüz zaman 1 kesinlikle de olmayacağına göre 1'i de ben görmüş oluyorum. Dolayısıyla ben bu sorunun doğru cevabını A seçeneği olarak çok rahat bir şekilde işaretleyebilirim arkadaşlar. Arkadaşlar 22. soruya geldik. Önce soruyu okuyalım. Bu ayetlerde, burada verilen iki ayet var. Bu ayetlerde altı çizili bölüm ile, bakın altı çizilen bir bölüm var o gün. İfade edilen kavram aşağıdakilerden hangisidir? Bana bir kavram soruyor. Şimdi ayete bakalım arkadaşlar. O gün, altı çizili olan bu çünkü. Ne mal fayda verir ne de evlat. Allah'a arınmış bir kalp ile gelenler başka. Arkadaşlar hiçbir şeyin fayda vermeyeceği gün hangi gündür? Evet, duyuyorum sizin sesinizi. Ahiret günü. Dolayısıyla ben hiç düşünmeden ahiret günü seçeneğimi işaretleyebilirim. Diğer seçeneklere bakalım. Arefe günü, bayram günü, cuma günü, bunlar arkadaşlar dünyada olan günlerdir. Dünyada yaşamış olduğumuz günlerden bir gün ifadeleridir. Ama ahiret günü ne malın fayda vereceği ne de evladın fayda vereceği bir gündür. O gün sadece Allah'a arınmış bir kalb ile gelenler, Allah'a iman edip Allah'ın istediği bir kalb ile gelenler başka ifadesinden de bunu anlamış oluyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar 23. soruya geldik. Soru kökümüzü okuyalım hemen. Bu metinde, metne göre cevap vereceğiz arkadaşlar. Bu metinde hac ile ilgili aşağıdaki kavramlardan hangisi anlatılmaktadır? Ben hac ile bir ilgilenen kavramı bulacağım arkadaşlar. Metne bakalım. Hacca gidenler belirli yerlere ulaştıklarında bazı yasaklar başlar. Burada niyet edilir. Bakın arkadaşlar, niyet edilir. Kadınlar günlük kıyafetleriyle, erkekler ise dikişsiz beyaz iki parçadan oluşan elbiseleriyle ibadetlerine başlarlar. Arkadaşlar önce yukarıya bir bakalım. Seçeneklere baktığım zaman hepsinde seçeneklerde V, V, V verildiğine göre iki tane kavram ben bulmuş olacağım arkadaşlar. Metne bir kere daha bakalım. Hacca gidenler belirli yerlere ulaştıklarında bazı yasaklar başlar. Arkadaşlar yasakların başlamış olduğu alan mikat yeridir. Biz ihramımızı giymiş olduğumuz İhramsız geçilemeyecek hac ya da umreye giden insanların, hac ya da umre yapmak niyetiyle Mekke'ye giden insanların ihramlarını giymeden geçemeyecekleri yasakların başlamış olduğu alana biz mikat diyoruz. Dolayısıyla seçeneklere baktığım zaman mikatı ben A seçeneğinde görüyorum hemen. A seçeneğini işaretleyebilirim. Devamına bakalım. Kadınlar günlük kıyafetleriyle, erkekler ise dikişsiz beyaz iki parçadan oluşan elbiseleriyle ibadetlerine başlarlar. Arkadaşlar erkeklerin giymiş olduğu iki parçadan oluşan dikişsiz eli, kolu, ayağı neyse buna benzer bir şekli olmayan kıyafete biz ihram diyoruz. Ve böylece artık o ihramı giyerek ibadetlerine başlarlar. Dolayısıyla burada ben ihram kavramını da görmüş oluyorum. Dolayısıyla arkadaşlar doğru cevabım A seçeneğinde verilmiş oluyor. Seçenek içerisindeki diğer kavramlara bakalım. Tavaf, Kabe'nin etrafında dönmektir arkadaşlar. Kabe'nin etrafında bir defa dönmenin adı şavt, 7 defa dönmenin adı tavaftır. Biliyoruz ki Hacer-ül Esved'in olduğu köşeden başlayarak ve Kabe sol tarafımızda kalacak şekilde Kabe'nin etrafında 7 defa dönmenin adıdır tavaf. Vakfe, durmak, beklemek anlamına gelir. Haccın farzlarından olan vakfe Arafat'ta yapılır. Arafat'ta bir miktar durmak, bir miktar beklemek anlamındaki kavramdır. Biz aynı şeyi Müzdelife içinde kullanırız. Yine haccın vaciplerinden olan Müzdelife'de durmak anlamında. Dolayısıyla vakfe yapmak Arafat'ta farzdır, Müzdelife'de vaciptir. Dini hüküm anlamından ifade edersek arkadaşlar. Peki orada ne yapılır? Orada Allah'a dua edilir arkadaşlar. Allah'a dua edilir, beklenir ve dua edilir. Yani oradaki geçen zaman bu şekilde değerlendirilir. Müzdelife ifadesi yine geldi. Az önce söylediğim vakfe ile alakalı olarak arkadaşlar bayramın birinci günü ne bağlayan gece, yani Arefe'yi bayrama bağlayan gece Müzdelife'de olunur. Müzdelife denilen bölgede olunur. Orada bir süre beklenir ve bayramın sabahı da Mina denilen bölgeye geçiş yapılır. Dolayısıyla Müzdelife şeytan taşlama için hazırlık yapılan yerdir. Taşların toplandığı alandır arkadaşlar. Zemzem, Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın eşi Hazreti Hacer annemizi ve oğlu İsmail Aleyhisselam'ı Mekke'ye bıraktığı zaman İsmail Aleyhisselam'ın su ihtiyacı sonrasında Allah'ın onlara ikram etmiş olduğu kutsal su, kutsal kabul edilen sudur. Zemzem'in, o suyun adına Zemzem diyoruz biz arkadaşlar. Makam İbrahim, İbrahim Aleyhisselam'ın yine rivayetlere göre Kabe'yi inşa ederken üzerine basarak duvarı inşa ettiği, yapmış olduğu taşın adı. Dolayısıyla orası İbrahim Aleyhisselam makamı, orada durdu, orada Kabe inşaatının tamamlamasıyla alakalı olan bir kavramdır. Dolayısıyla biz buna Makam-ı İbrahim diyoruz. Say ise arkadaşlar haccın yine vaciplerinden birisidir. Safa ve Merve tepesi arasında 7 defa gidip gelmeyle gerçekleştirilen ibadetin adıdır. Az önce söylediğimiz gibi İbrahim Aleyhisselam Hacer annemiz ile İsmail Aleyhisselam'ı daha henüz çocuk olan İsmail Aleyhisselam oraya bıraktığı zaman su ihtiyacından dolayı Hacer annemiz su ararken önce Safa Tepesi'ne, Kabe yakınlarında iki tane tepenin adıdır bu. Safa Tepesi'ne, oradan da Merve Tepesi'ne su bulmak için koşturmasının, aramasının, çabalamasının sembolize edilmiş olduğu ibadettir. Dolayısıyla Safa Tepesi'nden başlayıp Merve Tepesi'nde biten 7 defa gidip gelmenin, toplam 7 defa gidip gelmenin adıdır say. Dolayısıyla o günün hatırasını yeniden canlandırmak için yapılan ibadettir arkadaşlar. Dolayısıyla tüm bu kavramları açıklamalarımızdan sonra diyebiliriz ki metnimizdeki verilen mikat ve ihram kavramlarıdır. Dolayısıyla cevabımız A seçeneğidir arkadaşlar. Arkadaşlar 24. sorudayız. Tanımı yapılan kavram aşağıdakilerden hangisidir? Hemen metne bakalım. Toplum düzeninin sağlanması için vazgeçilmez bir değerdir. Hak ve hukuku gözetmek. Evet, bizim için yakalayacağımız şey bu arkadaşlar. Hak ve hukuku gözetmek, her şeye hakkını vermek. Her şeye hakkını vermek, her şeyi yerli yerinde yapmak doğruluk anlamlarına gelir. Bakalım seçeneklerimize. Hoşgörü hayır. Hoşgörü iyimser bir yaklaşık olarak insanların yapmış oldukları hataları, kusurlarını affedici bir yaklaşımla yaklaşmak demektir. Dayanışma birlikte hareket edebilme düşüncesidir. İnsanların sıkıntılara, karşılaşmış olduğu güçlüklere birlikte hareket edebilmek anlamında kullanılan bir kavramdır. Eşitlik yine eşit olma kavramıdır. Arkadaşlar yukarıdaki kavramdaki açıklanan hak ve hukuku gözetmek, her şeye hakkını vermek, her şeyi yeri yerinde yapmak doğruluk anlamlarına gelen kavram açık bir şekilde biz biliyoruz ki adalet kavramıdır. Adalet kavramı toplum düzeninin sağlanması için vazgeçilmez bir değerdir arkadaşlar. Dolayısıyla doğru cevabımız D seçeneğinde verilmiştir. Arkadaşlar 25. soruya geldik. Hatemül Enbiya kavramının anlamı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Arkadaşlar şunun altını çizelim. Hatemül Enbiya. Önce bakalım arkadaşlar. Enbiya nebi kelimesinin çoğuludur. Nebi peygamber demek. Enbiya nebiler demek. Yani peygamberler.
Hatem ise son demek arkadaşlar. Mühür ya da son anlamına gelir. Hatemül Enbiya dediğimiz zaman peygamberlerin sonuncusu anlamına gelmektedir. Seçeneklere baktığım zaman arkadaşlar hiç tereddüt etmeden C seçeneğini işaretleyebilirim. Nebilerin sonuncusu arkadaşlar. Bakın sonuncusu ifadesi kilit ifadedir. Şuradan görüyorum. Güvenilir Resul, hayır arkadaşlar bu anlam değil arkadaşlar. Alemlere rahmet bu onun kavramı da değil. Allah'ın peygamberi, bu da onun karşılığı değildir arkadaşlar. Doğru cevabımız C seçeneğinde verilmiştir. Arkadaşlar bu soruyla bir videomuzun daha sonuna geldik. Bizi izlediğiniz, dinlediğiniz, takip ettiğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videomuzda buluşmak dileğiyle diyoruz. Rabbim iş ve işlerinizde, derslerinizde kolaylıklar versin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.